Videomuza hoş geldiniz. Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde artık tüm dengeler değişecek. Bundan sonra adalet yerini bulacak. Hayri yaptıklarının bedelini canıyla ödeyecek. Bundan sonra karşımızda artık bambaşka bölümler bizlerle olacak. Laz kızı Hayri'nin kendisini aldattığını düşünerek maalesef ki çocukluğunda yaşadığı travmalarda tetiklenerek Hayri'yi öldürecek. Maalesef Hayri ölerek diziye veda edecek. Hayri'nin ölümünün ardından restoran Türkan'a kalacak. Artık karşımızda çok daha güçlü bir Türkan göreceğiz. Nalan için Hayri'siz olan süreç çok zorlu geçecek. Tedavi gören Nalan'a en büyük desteği Sedat verecek. Sedat Hayri'nin ölümünden sonra Nalan'la tekrar birleşebileceğini düşünecek ve harekete geçecektir. Tabii ki eski hataları yapmayacak. Nalan'ın üzerinde baskı kurmayacak. Nalan'a bir arkadaş, bir dost gibi davranarak zamanla Nalan'ın sevgisini kazanacaktır. Böylelikle Nalan ve Sedat birlikteliği tekrardan başlayacak. Öte yandan Billur ve Hayri'nin çok yakında bebekleri olacak. Bu müjdeli haber herkesin kötü günlerden sonra bir nebze de olsa yüzlerini güldürecek. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.